Aydan,
Fatma anne, teyze pardon ben de almışım.
doyamadım ben sana. Güzel kızım benim. Sarılayım şöyle kızım. Biliyordum barışacağınızı. Dualarım kabul oldu.
Biz barışmadık gerçekten.
Bak sen neredeydin bunca zaman? Boş ver şimdi. Anlat bakayım. Nereye taşındınız? Annen nerede? Neden beni böyle habersiz bıraktın? Oğlum yavaş, yavaş, yavaş ye şunu. Rüzgar yavaş ye şunu oğlum. Hey Allah'ım, ta öbür mahalleden duyuluyor sesi. Nerelerdeydin? Oya Hanım nerede?
Annem memlekete gitti. Ben de arkadaşlarımla görüştüm. Biraz iş.
Elma da çok güzelmiş ya. İnsanı yoldan çıkarır vallahi. Yasak elma.
Oğlum ne saçmalıyorsun sen?
Hiç. Öyle boş boş konuşuyorum anne, bakma. Yenge anlatsana ya, sen ne yaptın bu süreçte? İnzivaya falan çekildin herhalde. Ayrılık zor tabii.
Ayrılık zor evet. Hele bir de insan terk edilince içine sindiremiyor.
Tabii. Zordur.
Ama sen de Dağhan'ı çok iyi biliyordun be kızım. Tutturdun güzellik yarışması diye. Bak ben de çok kızdım o ara sana. Ben Oya Hanım'a da dedim. Bizde olmaz böyle şeyler dedim. Biz gelemeyiz dedim. O da yangına körükle gitti.
Ben de bana çok karışılmasına gelemiyorum Fatma teyze, ne yapayım? Neyse olan oldu işte.
Öyle öyle. Geç olsun güç olmasın. Dağhan da döndü. Artık bir yoluna girersiniz. Evlenirsiniz, düzeninizi kurarsınız.
Bu saatten sonra
Konuşarak halledilmeyecek hiçbir şey yok. Siz aranızda halledersiniz. Sen onun merhemisin, ilacısın. Dizginlerini eline al ki yerini yurdunu bilsin artık. Öyle garip garip işlere bulaşıp sağa sola savrulmasın. Benim akıllı güzel kızım.